Konuşalım. Bir dakika, ne konuşacağımı düşünmeliyim. Bir dakika, bir dakika.
Metehan, kendini nasıl görüyorsun? Memnun musun antrenmanlardan?
İnanılmaz memnunum antrenmanlardan. Zırh gibi oldum. Ee, yaklaşık iki hafta ara verdim. Biraz düşüş var ama yine topluyoruz burada.
Gedik Üniversitesi'ne hazırlanıyorsunuz.
Evet, Gedik Üniversitesi'ne hazırlanıyoruz. Mükemmel bir atmosfer var. Onur hocamızla, Can hocamızla, İrfan hocamızla mükemmel bir çalışma sürdürüyoruz. Çalışmalarımızın devamını diliyoruz ve zırh gibi çalışmaya devam ediyoruz.
Kendi, kendinden umutlu musun? Kazanabilecek misin?
Kendime çok güveniyorum, inanılmaz güveniyorum. Çalışmalarım da o yönde. Hocalarım da bana yardımcı oluyor. Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar. Şenol, senle de konuşalım. Yeni arkadaşımız.
Ben de mi konuşuyorum?
Antrenmanlara yeni başladın. Nasıl gidiyor?
Daha üç gün oldu. Harika bir tempo. Tam vaktinde gelmişim.
Antrenman programından memnun musun?
Harika. Koordinasyon için on numara.
Kolay gelsin. Çağatay, Gedik Üniversitesi'ne hazırlanıyorsunuz.
Ben fena mı?
Nasıl gidiyor?
İyi, fena değil, çalışıyoruz.
Evet, iyi sporcularımızdan biri Ömer. Gedik Üniversitesi parkuru nasıl?
Biraz kısa bir parkur. Zorlayabilir ama üstesinden gelir.
Çalışmalarınız nasıl peki?
Çok iyi. Günde altı saat antrenman yapıyorum. Bayağı iyi.
İrem, nasıl gidiyor çalışmalar?
Süper.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyi.
Gedik Üniversitesi'nden umutlu musun? Girecek misin Gedik'e?
Bilmiyorum, gireceğim herhalde.
Parkur, parkur nasıl peki? Nüketciğim gel bakalım.
Efendim.
Nasıl gidiyor antrenman?
Güzel gidiyor.
Memnun musun?
Çok.
Can Hocam, öğrencilerinden memnun musun?
Ha, video mu?
Evet.
Hocam çok memnunum ya.
Nasıl gidiyor antrenman?
Antrenmanlarımız çok yoğun. Gördüğünüz gibi terliyoruz.
Ben de çalışıyorum diyorsun.
Hoca, hoca İrfan Hoca çekiyor, daha fazla şey yapmıyor.
Münireciğim, nasıl gidiyor antrenman?
Efendim hocam. Çok güzel gidiyor hocam.
Memnun musun?
Memnunum hocam.
Gedik Üniversitesi'ne girecek misin?
Kısmetse hocam.
İnşallah diyorsun.
İnşallah hocam.
Nasıl peki? Parkur?
Var.
Kendini hazır hissediyor musun?
Fazla değil hocam.
Daha çok mu çalışman lazım? İyi bakalım. Hadi çalış o zaman. Tutmayalım biz seni.
Sağ olun.
Görkem. Merhaba.
Karnım ağrıyor biraz ama yapmaya çalışıyorum.
Antrenman programı nasıl? Memnun musun?
Çok yoğun ama gayet iyi ya. Disiplin başarının tek yolu.
Süpersin. Ozancığım, uzun bir aradan sonra nasıl gidiyor antrenman?
Allah keşke bırakmasaydım. Çok yorucu. Alışamadım daha, kaldıramıyorum.
<laughs> Toparlarsın. Gediye girecek misin?
Bakalım.
Karar vermedim daha. İyi bakalım. Tamamdır. İsmail gel. İyi sporcumuz bizim.
Hocam öyle demiyordunuz ama sakallı halime laf ediyordunuz.
<laughs> Nasıl gidiyor antrenman?
Hocam harika.
İsmail gel, önce konuşalım, ondan sonra çalışırsın. Çalıştığımı görün demek istiyorsun değil mi? Nasıl, Gedi'ye girecek misin?
Hocam Gedik'ten önce Kocaeli'ne girmeyi çok istiyorum inşallah.
Umudun var mı üniversitelerden?
Var hocam.
Ev tutacağız beraber.
Yapabileceğim diyorsun yani.
İnşallah hocam.
Bu çalışmalarla olsun artık yani.
Yani emeğimiz var.
Abdullah. Bu da bir zamanlar bizim iyi sporcumuzdu.
Merhaba. Bizden Hocam Gedik kazanıp geleceğim sizin yanınıza, sizin için.
Ama hadi bakalım, nasıl peki, parkuruna hazır mısın? Hazır hissediyor musun kendini?
Hocam bomba gibiyim ya. Her an yarın gelebilirim sınava buraya yani.
İyiyim diyorsun yani.
Süper, çok şükür.
Çalışmalar nasıl peki?
Hocam fazla ağır ya. Çok iyi yani, süper. Teşekkür ederim hocam.
Kendinden umutlusun yani. Kazanacağım diyorsun.
Hocam siz patlatmayın böyle, moralimi bozmayın hocam benim ya.
<laughs> Yapabilirsin, biz sana inanıyoruz.
İnşallah hocam, teşekkür ederim. Sayenizde.
Oğuzhan'cığım gel konuşalım biraz lütfen.
Hocam hocam.
Nasıl gidiyor antrenmanlar?
Hocam çok yorucu gidiyor ya. Hayat yapan idmanlar yapmadım.
Yoğun diyorsun yani.
Çok yoğun hocam. Çok teşekkür ederiz yani size. Fatih abim de burada.
Evet, iyi sporcularımızı topluyoruz yavaş yavaş. Nasıl gidiyor antrenmanlar?
Çok iyi gidiyor hocam.
Memnun musun?
Memnunum hocam.
Hocam yoruldu, çok yoruldu bugün Mekik. Hocam bugün Mekik'te yüzlük yaptı, ondan çok yoruldu.
Aa evet, değil mi?
Onun hakkını verin ya.
Tabii. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Devam etseydi.